Sprite'lı ayran olabilir. Hem tatlılara yönelik, hani, hani tatlı sevenlere, sevmeyenlere sodalı ayran zaten. Favorim yani onlar.
Ya şey var ya, Face'te gördüğünüz milli içeceğimiz sudur. Yoğurda koyarsan ayran, rakıya koyarsan bayram eder. Bizim milli içeceğimiz sudur abi, başka bir şey değil yani. Bir de başka ne olabilir ki? Bir de koladır ya öğrencinin milli içeceği. Boş ver milletinkini, öğrencininki koladır yani. Başka bir şey yok.
Çok içecek olmalı.
Ayran. Ayran. Vallahi milli içecek biz genelde yani alkollü şeyler tüketiyoruz ama hani ayran da içiyoruz bazen kebap falan yediğimizde. <laughs> Ama hani genel olarak rakı en iyisidir ya.
Diyorsun. Sen?
Yorum yok bende.
<laughs> Aile burada değil mi?
Bana göre kımız.
Kımız.
Bir e, milli içecek, at ayran. Sütünden yapılan e, olan e, kımız. Tabii ki Türklerin has kendine özgü bir içeceği olduğu için kımız derdim.
Tamam. Peki, teşekkür ederiz.
Zaten ayran da e, kımızın bir değişi olduğu için kımız derdim.
hmm.
Ee, ayran diyorlar ama bence şey olmalı. Şerbet. Şerbet aslında Osmanlı mutfağından çıkma bu.
hmm.
Adı neydi? Demir hindi şerbeti falan. Evet, işte bu tarz şerbetler ama başka ülkeler, başka uluslar daha çok sahip çıkıyor. Bence bizim milli içeceğimiz yani seçilecekse illaki şerbet olmalı diye düşünüyorum.
hmm.
Milli içeceğimiz.
Bence ayran mantıklı.
Diyorsun.
Evet, içkiye karşıyım.
Yani hiç bilemedim, su olsun bari.
Hangisi?
Ayran. <laughs> Ayran. Bence.
Su da olabilir.
Ayran.
Hmm.
Bence
kesinlikle. Yayık böyle, yayık olacak.
<laughs> Kefir mi yok?
Rakı.
Biber gazı.
Milli içeceğimiz ya da içkimiz, yani o kelime oyunu olduğu için içeceğimiz bence rakıdır yani. Çünkü rakı Türkiye'den başka bir yerde yok yani. Yani her yerde rakı yani. Rakı her yerde rakı. Yabancı olarak da rakı, Türkçe olarak da rakı yani.
Yakında seçimler var. Ee, lütfen iktidarımızın oylarını arttıralım. İçeceğimize devam edelim. Artık ne içiyoruz? Zehir zıkkım mı içiyoruz? Bence bizim milli içeceğimiz zehir zıkkımdır. <laughs> Türk halkı olarak. Biz yıllardır zehir zıkkım içtik. Buna da içmeye devam edelim. Patentini de almayı unutmayalım. Kesinlikle zehir zıkkım.
Mesela dün akşam bir yetmişlik ayran içtim. Cuma günü hakeza, <laughs> haketire arkadaşlarımla yine evde e, balık yaptık. Balığın yanına ne gider? Bir ellilik bu sefer yine ayran. <laughs> Tabii bardakları da sağ olsun buz verdiler. Şimdi buzlu ayran çok güzel gittiği için su da koyduk için yanına. Karıştırdık falan böyle. Yoğurt yapıp, ya yoğurt da iyi gidiyor. Yoğurt. Yani mezeyle olmazsa olmaz. Yine ayran. ellilik ayran. <laughs> Budur.